Tatil valizimizi çekiyoruz.
Evet.
Çek. <laughs> Evet, Ilgın böyle marketten valiz tarzı bir şey aldı, değil mi?
Evet.
Evet.
Ama market.
Ben de bunu...
Açalım mı onu?
Açalım açalım.
Hadi açalım. Ben çok merak ettiğim için.
İlk önce şu market.
Hayır, ben en çok valizi merak ediyorum şu an.
Tamam açsana.
Aa!
Şimdi paketimizi açtık.
Arkadaşlar.
Bekle. Ben valizi çok merak ediyorum. Sen etmiyor musun?
Ben de. Aç bakalım
Hadi bakalım.
Ben aç.
oğlum.
Aç bakalım. Yardım etsin mi abin?
Ya.
Dikkatli açalım.
Fakat açın
Evet. Açtı mı Türkbey? Ver ben açayım.
Açın açın ya. Çok merak ettim.
Arkadaşlar.
Evet, açtık.
Ya ben anne.
Dur Türkbey. Türkbey bunların ismi ne?
Bakın.
Baykuş değil mi?
Bak.
Böyle üçlü sticker ve sürpriz valiz sticker'ı.
Pat bakabilir miyim sana? Aa, anne Ilgın bana hediye etti bunu.
Bakayım.
Patlayan şeker.
Evet. Barbie'nin içinden Hot Wheels'lı patlayan şeker mi çıktı?
Anne Ilgın.
Bir dakika bakabilir miyim?
Ilgın bana onu verdi.
Çilek aromalı patlayan şeker çıkmış.
Bu da sana.
Başka ne çıktı?
Aa, lastik çıktı.
Başka da bir şey çıkmadı mı? Bu kadarcık.
Ha, bunu açar mısın bana?
Ama valiz çok güzel. Ve sürpriz valizimiz bu kadardı.
Benim de şey çıktı.
Türk Bey'den de Toy Box değil mi? Türkbey. Ne çıktı?
Lollipop.
Lollipop ve böyle bir oyuncak çıktı. Bakalım Ilgın'ınkinden ne çıkacak? Açabildin mi?
Ha, ben bunu bir yürütebilir miyim?
Evet, tabii ki de yürüt bakalım. Bak şurada yürütebilirsin.
Ay bekle.
Vay. Çok güzel değil mi? Evet, hareket edebiliyor, değil mi?
Artık Ilgın bununla tatile değil.
Türkbey bunun tadına bakalım mı?
Anne kapanabiliyormuş.
Evet. Türkbey tadına bakmak ister misin?
Evet. Tamam, o zaman açıp gelelim arkadaşlar.
Hı? Evet, açtık bakalım. Hayır, ısırma, bekle. <laughs> Ilgın ister misin? Aç ağzını, dökeyim sana da. Dök. Tamam. Isırma, ısırma.
Isırma. Evet ha.
Patlıyor mu?
Ben de bakabilir miyim?
Ne çıktı sana? Evet, lollipopla oyuncak çıkmış. O zaman ne yapıyoruz? Hoşça kalın diyelim mi arkadaşlara?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Söyle bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.